Bayanlar, baylar, panayırımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çalışanlarım ve ben bu gösteriyle sizlere gerçek dünyayla kurgusal dünya arasında gidip gelmenize olanak sağlıyoruz. Amacımız sizin bir bilinçlenme ve kültürlenme süreci içerisinde her alanda yaratıcı, kendine yetebilen, ifade gücü ve biçimleri artmış, çevresiyle iletişim kurabilen, estetik kaygı, demokratik tutum ve davranışları gelişmiş bireyler haline getirebilmektir. Yani yıllardır içinizde sakladığınız çelişkilerin çözümü burada ama tek bir şartla. Şimdi sizden istediklerimi yerine getirmenizi arzu ediyorum. Koltuklarınıza iyice yerleşin ve kafanızı geriye doğru yaslayın. Orada, tepede kendinize bir nokta belirleyin ve oraya yoğunlaşın. Şimdi iyice yoğunlaşın. Az sonra göreceğiniz şeyler hiçbir şekilde dünyada göremediğiniz kadar güzel olacak. Şimdi bir insan düşünün. Bu muhtemel ki siz olun. Hayatın sıradanlığı ve yüzeyselliği içerisinde bulduklarının aradıkları olmadığını düşünen ve bulduklarıyla yetinemeyen bir insan. Hayallerine sığınmış, oralarda karar kılmış. Kimilerine göre deli, kimilerine göre akıllara pabucunu ters giydiren cinsten. Bir gün bir yolculuğa çıkıyor. Uzun mu uzun bir yolculuğa. Az gidiyor, uz gidiyor ve sonunda bambaşka bir insan oluyor. Yeni bir siz, yeni bir ben. Şimdi oturduğunuz yerde siz de bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Rahatlayın. Rahatlayın. Hiçbir şey düşünmeyin. Dünyaya dair hiçbir şeyi. Buradan eve nasıl gideceğinizi, borçlarınızı, hiçbir şeyi. Az önce sizden uzaklaşan görüntü şimdi sizi de aldı götürdü. Sessizlik. Parmağımı şıklattığımda hep birlikte gözlerinizi açacaksınız. Ama ne erken ne de geç.
Ah, başım. Ne oldu buraya yahu?
Hoş geldin Nurum. Şöyle buyurun. Nasılsın? İyi misin?
Biraz başım ağrıyor.
İsminiz Raci'ydi değil mi?
Siz nereden biliyorsunuz?
Ben her şeyi biliyorum oğlum. Daha her şey yeni başlıyor. Şaşkınlıktan dilini yutacaksın. Ha Raci, İnsanların ismine el koymuşsun Nurum. Aciz olan insanoğlu ömrünü rica ile geçirir. <laughs> Zayıflığından ve muhtaçlığından ötürü Raci'nin anlamı ricacı insan demektir.
Siz kimsiniz?
Bir ismim yoktur benim. Birçoktur. Ahali birçok yerde farklı bir isimle anar beni. Ama şu gördüğün aynalardan ötürü buralarda Aynalı Baba derler namıma. Ama sen, paşa gönlüm nasıl isterse öyle de.
Belli ki mütekamil insanlardansınız. Ancak bu tuhaf kıyafete anlam veremedim. Neden gizlersiniz kendinizi bu aynaların altında?
Cevabı basittir oysa. Düşün bir insanları. Çoğu süse meraklıdır. Bir ton da para harcarlar bunun için. Ben de böyle bir kıyafetten hoşlanıyorum. Kendi tarzımı böyle belirledim yani. Sen de özgün biçimini belirle.
Dedikleriniz doğru olmakla birlikte bu kıyafetin insanları hayrette bırakacak kadar tuhaf olduğunu da söylemeliyim. Yani gerekçeniz pek makul gelmedi bana.
Demek gerekçen pek makul gelmedi sana. 50 yaşında bir adamın 20 kuruşa alıp boynuna bağladığı, adına boyun bağı dediği bir yuları makul görüyorsun. Benim kıyafetime taktığım ayna parçalarını akla aykırı buluyorsun. Oysa her ikisini de insanların patavatsızlığına ve deliliğine delil saydığımızda benim yaptığım delilik akla daha uygun ve parlak gelecektir. Parlak.
Kravat! Anladım, bu çözümleme inanılmaz. Azizim, siz bu viranede gömülü bir hazinesiniz. Bense felsefeye susamış bir avareyim. İlminizden yararlanmama izin verin. Verin de elinizi öpeyim.
Yo yo. El öpmek mi? Niçin? İstersen konuşalım. Hadi. Da konuşmaktan ne çıkar ki? Kim bilir şimdiye kadar kaç eşek yükü kitap okudun? Ha? <laughs> Peki bu okuduklarından ne anladın?
Yani ben de kendime göre bir şeyler yaptım.
Hadi hadi ne anladın? Hiç. Hiç değil mi? Hiç. Koca bir hiç.
Hiç ve hep aynıdır.
Tek şeydir.
Ben hepim ya da hiçim.
Ancak cahil insanlar aynı şeyi iki farklı isimle anlarlar.
Durun. Çok tuhaf. Var ile yok nasıl eşit olur? Mesela ben şimdi varım. Fakat yarın yok olacağım. Fark yok mu bu iki durum arasında?